Peki o halde şöyle bir şey var. Şu ana kadar gördüğünüz sistematik yapıyı biraz değiştireceğiz arkadaşlar. Siz şu ana kadar iktisadın içerisindeki o sistematik yapıda hep bir bireyden bahsettiniz. Ahmet'e göre, Mehmet'e göre, Fatma'ya göre hareket ettiniz. Onların faydasından bahsettiniz. Dolayısıyla hep bireysel analiz üzerinden gittiniz ve bir tüketici ya da bir üretici analizi gerçekleştirdiniz. Fakat biz şu an itibariyle biraz daha farklı bir analiz yaparak aktörümüzü değiştiriyoruz. Ben hep öyle söylüyorum. Sizin iktisattaki aktörünüz farklıydı. Maliyedeki aktör bambaşka bir aktör olarak karşınıza çıkıyor. Peki kim geliyor aklımıza? Yani şu an itibariyle baktığımızda kimden bahsediyoruz dediğinde bir söyler misiniz? Maliye dediğinde aktörünüz kim olabilir? Madem tüketici, üretici diye söylemiyorsunuz. Kamudur ya da bir başka ifadeyle aslına bakarsan devletten bahsediyoruz. Şu an itibariyle kamu tüzel kişileri, kamu idareleri ya da devlet organizasyonu üzerinden hareket edeceğiz. Dolayısıyla ben size bir maliye tanımlaması gerçekleştireceksem şayet, yaptığım bu tanımlamada mutlaka devlet analizini belirtmiş olmam gerekiyor. Şimdi öncelikle dolayısıyla hani neler var kısmını görmenizi istiyorum arkadaşlar. Bir devletimiz var. Aktörümüz şu anda değişti ama ben bunu devlet olarak ifade edebilirim, kamu idaresi olarak söyleyebilirim, kamu tüzel kişisi olarak söyleyebilirim, fark etmez. Peki ikinci nokta. Bir bireyin amacı nedir dediğinizde cevabınız neydi arkadaşlar? Bir insanın temel amacı tüketim faaliyetini gerçekleştirirken neyi sağlayabilmek? Kesinlikle fayda maksimizasyonu. Bir firma sahibi olduğunuz takdirdeki amacınız ne olacak söyler misiniz? Bir firmanız varsa şayet hangi amaç çerçevesinde çalışacaksınız? Kar maksimizasyonu üzerinden gideceksin. Peki devletin amacı nedir diye bakarsanız boyutun değişmiş olması lazım. Devlet acaba fayda maksimizasyonu der mi? Kar maksimizasyonu der mi? Dur ya, devletsin sen. Nereden kar nedir? Yani bundan bahsetmezsin. Ha, şöyle yapalım. Devlet bu anlamda kamu yararı gözeterek hareket etmek zorundadır. Peki o kamu yararı dediğiniz unsuru dikkate aldığımızda biz biraz daha farklı bir analiz ortaya koyarız ve deriz ki sosyal fayda üzerinden hareket eder. Peki o sosyal fayda, toplumsal fayda dediğiniz unsurun maksimizasyonundan bahseder. Evet, devlet bu işi yaparken kamusal ihtiyaçları karşılar arkadaşlar ya da toplumsal ihtiyaçları karşılar. Tabii ki Selim'in söylediği nokta da doğrudur. Hani bir devletin bir başka noktada baktığınızda hedef noktası, evet, bunları gerçekleştirirken nedir? İktidar gücünü arttırabilmektir ya da mevcut olan sandalyesinin devamlılığını sağlayabilmektir. Hani devlet bir taraftan kamu yararı için hareket eder doğru ama diğer taraftan kendi devamlılığı için de hareket edecek. Hani bir siyasi otoritenin devamlılığı söz konusu olacak.
Peki devletin toplamış olduğu kaynakları var ve bu toplamış olduğu kaynaklarıyla da ne yapacak dediğinde söz konusu ihtiyaçları karşılayacak. O zaman ben size bir maliye tanımlaması gerçekleştireceksem arkadaşlar çok genel olarak şunu söylemem gerekiyor. Devletin ya da kamu idarelerinin ya da kamu tüzel kişilerinin ekonomik kaynakları toplaması, topladığı bu ekonomik kaynakları kamu yararını arttırabilmek ya da kamusal malları sunabilmek için harcaması dediğimiz unsur aslında maliyenin konusu olarak karşınıza çıkar. Bir nevi maliye tanımı olarak nitelendiririz. Bir sürü maliye tanımı yapabilirim ki biraz sonra göstereceğim yapacağım maliye tanımlarını aslına bakarsanız. Ama hepsinde söylemem gereken ortak bir ifade var. Hepsinin aktörü kim olmak zorunda dersek tartışmasız arkadaşlar. Hepsinin aktörü kim olmak zorunda? Devlet. Ben mutlaka size bundan bahsetmek zorundayım. Diğer bir nokta, hepsini anlatırken mutlaka hangi amaç çerçevesinde hareket ettiğini söylemem gerekiyor. Sosyal fayda maksimizasyonu çerçevesinde hareket etmem gerektiğini söylüyorum. Ya da kamusal ihtiyaçları karşılamak noktasıyla açıklamalarımı yapmam lazım. Peki gelin şöyle yapalım. Birkaç tane maliye tanımı görelim. Hani soracaklarından değil ama en azından genel çerçeveyi görebilmeniz için. Ekranımı değiştiriyorum arkadaşlar. Ve tanımlar bazında baktığınızda kamu maliyesi public finance ifadesiyle karşımıza çıkar ve maliye tanımlamasında şunları söyleyebiliyorum. Bak şimdi, kamusal ihtiyaçları karşılamak amacıyla devlet ve diğer kamu kuruluşlarının ekonomik kaynakları toplaması ve bu kaynaklarının kamu hizmetinin sunumu için harcaması dediğiniz unsur maliyenin tanımı olarak karşınıza çıkar. Ya da başka bir tanımlama söylersem mesela derim ki devletin kamu hizmeti üretirken yapmış olduğu tüm harcamalar, topladığı gelirleri ve bu faaliyetlerin sonuçlarını analiz eden bilim dalından bahsediyorsan yine bir maliye açıklaması yapıyorum demektir. Ya da başka bir tanım yaparsam ki bu Türkiye bazlı yapacağım bir tanımdır arkadaşlar. 5018 sayılı kanun, Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu dediğimiz bütçenin temel mekanizmasını oluşturan kanundan bahsediyorum. Diyor ki gelirlerin toplanması, harcamaların yapılması, açıkların finansmanı, kamunun varlık ve borçlarının ve diğer yükümlülüklerin yönetimini kapsayan bilim dalıdır diye söylüyor. Evet, o 5018'i bilmek zorundayız maalesef ki bütçe kısmında daha detaylı göreceksiniz zaten. Peki bu anlamda baktığınızda devletin gerçekleştirmiş olduğu farklı faaliyetler var farkındaysanız arkadaşlar. Mesela devlet ne yapıyor? Harcama yapıyor. Bu harcama noktasıyla baktığınızda amacı kamu hizmeti sunabilmek. Peki devam ediyorum. Devlet bu harcamayı yapabilmek için finansman aracı karşımıza çıkarıyor. Peki bu finansman aracında en temel finansman aracını bana söyler misiniz arkadaşlar? Devletin en temel finansman aracı ne olmalıdır? Kesinlikle vergi olmak zorundadır. Peki vergi yeterli değilse devlet hangi finansman aracına başvurabilir sizce? Eğer yeterli vergi geliri söz konusu değilse neyi tercih edebilir orada? Mesela borçlanma tercih edilebilecek bir noktadır. Ha demek ki devlet harcama yapacak, vergileme gerçekleştirecek, borçlanma yapacak. Bütün bunları bütçe kalemleri içerisinde değerlendirecek.
Biz bunların hepsini genel olarak mali olay diye nitelendiririz ve bunların her biri de aynı zamanda araçlarımızdır. Yani kamu harcaması dediğiniz unsur bir araçtır. Vergi dediğiniz unsur bir araçtır ya da bütçe dediğiniz unsur bir araçtır. Aynı zamanda da devletin harcama yapması, vergileme gerçekleştirmesi, bütçelemesi dediğiniz unsur mali olaylardır. Bu nedenle başka bir maliye tanımlaması daha yapacaksam şayet, ekranımı değiştiriyorum arkadaşlar. Bir tane daha tanımlama yapacaksam şöyle söyleyebilirim. Mali olayları ve mali araçları inceleyen sosyal bilim dalı olarak karşınıza çıkan açıklama yine maliyedir. Daha kısa bazı açıklama yaparsam. Mali olayları inceleyen ya da mali araçları inceleyen bilim dalı. Ki aslında mali olay ve mali araç aynı şeylerdir. Mali olay dediğiniz unsur mesela harcama yapmaktır, vergileme yapmaktır, borçlanma gerçekleştirmektir ya da bütçeleme yapmaktır. Bunlar mali faaliyetlerdir. Peki bunlar aynı zamanda araçtır aslına bakarsanız. Harcama yapmak için kamu harcaması kullanır. Vergilemede çeşitli vergi araçları karşınıza çıkar. Çeşitli borçlanma araçları söz konusudur ve bütçe gibi bir unsur karşınıza çıkar. Demek ki mali araç dediğiniz unsur özünde baktığınızda nedir? Maliye politikası araçları olarak söylemiş olduğunuz kalemlerdir. Peki genel bir format o zaman şunu söylüyor. Mali olaylar, mali araçları inceleyen bilim dalı. Devletin gerçekleştirmiş olduğu faaliyetlere ilişkin <clears throat> analiz gerçekleştiren bilim dalı. Kamu hizmetlerini devlet tarafından nasıl gerçekleştirildiğini gösteren bilim dalı dediğinizde karşınıza çıkan tablo maliyedir. Şimdi ben burada genel bir çerçeve çizmek istiyorum arkadaşlar. Ekranımı değiştiriyorum. Sonra başka açıklamalar yapacağım. <coughs> Ve şöyle bir şey görmenizi istiyorum. Aslında bu bizim aynı zamanda çatımızı ortaya koyuyor. Şimdi bizim çatımızda ne var? Tüm bu analizleri gerçekleştirdiğimizde nasıl bir analiz yapacağız? Maliye dediğimizde önce arkadaşlar yapacağımız şeyi söylemek istiyorum. Maliye teorisi analizi gerçekleştireceğiz. İlk başlığımız burası ve benim bu başladığım yerde o teorik analiz. Peki maliye teorisinde analiz edeceğimiz şey nedir diye sorduğumda aslında analiz edeceğimiz noktaya baktığınızda biz devlet analizi gerçekleştireceğiz burada. Bir devlet ne yapar? Devlet türleri nelerdir? Devlet neden ekonomiye müdahale eder? Devlet ekonomiye müdahale ederken kullandığı araçları nelerdir? Bu müdahalenin bir sınırı var mıdır, yok mudur? Devlet yani aslında biraz kamu tüzelkisi anlatacağız burada maliye teorisinde. Burası biraz yorucu bir yerdir, söylemek istiyorum. Hani o devlet analizini yaptığımız şeyin içerisinde çünkü biraz siyasi bir süreç karşınıza da çıkabilir. Diğer taraftan hemen arkasından maliye teorisini bitirdiğimizde kamu harcamaları analizini gerçekleştireceğiz. Ve biz bu kamu harcamaları analizini yaparken Devletin üstlenmiş olduğu rollerde yapması gereken harcamalardan bahsedeceğiz aslına bakarsan. Nedir? İşte devlet altyapı hizmeti yapmak zorunda, eğitim sağlık hizmeti yapmak zorunda. Ancak bunun dışında yatırım harcaması da yapması gerekir. Burada tek tek analiz yapacağız. Hepinizin duyduğu, aşina olduğu ifadeler var. Reel harcama, yatırım harcaması şeklinde ifadelerimiz vardır mesela. Burada bunlardan bahsedeceğiz. O harcamaların sınıflandırmasını anlatacağız. Sonra arkasından diyeceğiz ki bu harcamalara bir finansman kanalı bulmamız gerekiyor. Peki o finansman kanalı dediğimiz unsurda karşımıza çıkacak genel ifadeye baktığınızda kamu gelirleridir. Kamu geliri dediğiniz unsur harcamaların finansmanında kullanılan araçlar. Fakat burada şöyle bir şey var. O kamu gelirleri dediğinizde finansman aracı olarak neyi kullanabilirsiniz kısmını değerlendirirken en temel kullanacağınız aracınız tabii ki vergi olacak. Ve biz burada hakikaten hani suyunu çıkarana kadar vergi anlatacağız arkadaşlar. Vergi teorilerinden bahsedeceğiz, vergi sınıflandırmalarını anlatacağız, vergi etkileri diye söyleyeceğiz, vergiye karşı tepkiler diyeceğiz. Burada tarh, tebliğ, tahakkuk, tahsil dediğiniz unsurlardan bahsedeceğiz. Yani vergileme sürecini anlatacağız. Fakat bunun hemen alt başlığında şunu düşünmem gerekiyor. Türkiye'deki sistem, özel vergi hukuku olarak söylemiş olduğumuz kısım Türk vergi sistemini anlatacağız. Kanunları tek tek göreceksiniz. Gelir vergisi kanunu, kurumlar vergisi kanunu şeklindeki kanunların detayıyla karşınıza çıkacak ki açıkçası bu sene biraz detay anlatacağım arkadaşlar. Çünkü geçen sene gelen sınav sorusuna baktıkça biraz üzerine eklemek gerektiği görünüyor. Sonra arkasından diyeceğiz ki vergi hukuku ve vergi hukuku kısmına geldiğinizde bu sefer vergileme sürecinde uymadığınız kurallar söz konusu olursa başınıza ne geleceğinden bahsedeceğiz. Bir başka ifadeyle ceza yaptırımlar dediğiniz unsuru anlatacağız. Ama ben biraz önce söyledim, bunları en son anlatacağım aslında. Peki vergi önemli bir kamu geliridir, doğru, ama yeterli finansman gücü yaratmadığı takdirde başvuracağınız bir başka kaynağınız vardır. Bu da borçlanmadır. Ki biz bu anlamda baktığınızda borçlanma kaleminde detaylı anlatacağız. Kısa vade, uzun vadeli borçlanma, içeriden dışarıdan borçlanma, borçlanma araçları, devlet tahvili, hazine bonosu dediğiniz unsurlardan bahsedeceğiz. Ve akabinde diyeceğiz ki bir ülkenin harcamaları ile o ülkelerin gelirlerini gelirini bir araya getirdiğiniz takdirde, harcama ve gelir dediğiniz unsuru bir araya getiriyorsanız, bu ülkenin nesini bana bulabilirsiniz dediğinde bütçesini bulursunuz. Ve orada biraz teknik bir noktaya gireceğiz. Bir bütçe nasıl hazırlanmalı? Genel olarak bir ifadeden bahsedeceğiz ama sonra aynen öyle Türkiye'deki 5018 sayılı kanun üzerinden gidip anayasadaki yeni düzenlemelerle beraber Türkiye'deki bütçe sisteminin nasıl hayata geçtiğini göreceğiz. Aslına bakarsan şöyle bir şey var. Bir taraftan yaşayacağız, diğer taraftan teknik bilgiyi anlatacağız arkadaşlar. Hani yaşanacak ve arkasından teknik bilgi karşınıza çıkacak.
Ve sonra diyeceğiz ki devletim ben. Ekonomide istikrarsızlık ortaya çıktı. Bu istikrarsızlığı gidermek için ne yapabilirim? Ekonomiye müdahale edebilirim. Peki bazen ne yaparım? Harcamaları arttırırım. Bazen ne yaparım? Gelirlerle oynarım. Vergileri arttırıp azaltırım. Bazen borçlanırım. İçeriden dışarıdan borçlanırım. Bazen bütçede açık verir, fazla veririm. Yani aslına bakarsan şu tüm bütün üzerinde oynayabilirim arkadaşlar. Hepsiyle ilgili. Devlet olarak bütün bütünü kapsayan tablodan bahsettiğinizde işte o tüm bütün benim en çok sevdiğim yer burası arkadaşlar. İtiraf etmek istiyorum. Maliye politikasıdır. Dolayısıyla devlet acaba enflasyon varsa ne yapacak? Ya da işsizlik varsa ne yapacak? Durgunlukla mücadele eden bir devlet ne yapmalı diye tartıştığımız noktadır burası. Ve burada makro bilgilerinize ihtiyacımız olacak. Biz o makro bilgilerin üzerine eklemeler gerçekleştireceğiz. Evet, burası hakikaten bilgiyi kullanarak yaptığımız yorum noktası. Yani bizim yorum analizini gerçekleştirdiğimiz temel yere baktığınızda maliye politikası. Böyle gülücük gibi oldu gerçekten. Çok güzel görünüyor. Şuradan da bir dil çıkarsam güzel olacak. <laughs> Cümlede onu yapmayacağım. Cümlede anlam anlatmayacağım. Ve bana alışmanız gerekiyor arkadaşlar. <laughs> Kesintisiz konuştuğum zamanlar olacaktır. Belki bilmiyorum Zuhal hocanız benden hızlı mı konuşur, benden yavaş mı konuşur ama ben kesintisiz konuşmak zorunda kalabilirim. Çünkü çok bilgi var. O bilgileri hızlı hızlı size vermiş olmam gerekiyor gerçekten. Bana alışmanız gerekiyor. Esra, emin ol ki alışacaksın bir süre sonra hızıma.